Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roller Chick adında bir LOL bebek OMG'yi açacağız. Hadi ilk kısımdan başlayalım. Bakın. Böyle göstereyim. İlk nereden başlayalım arkadaşlar? Kıyafet yerinden mi yoksa bebekten mi başlayalım?
Paketleri açalım bence. Yan taraftan.
Böyle.
Evet. Unbox Fashions yazıyor.
Evet.
Orada bebeğimizin sürpriz aksesuarları var.
Kıyafetleri var. Makas almam gerek arkadaşlar. Ama burada büyüklerinizden lütfen yardım edin. Alın. Bu uyarıyı da verelim size. İşte arkadaşlar ilk kutumuzdan başlayalım. Hazır mısınız? Açtım. Bakalım bunda ne varmış. Merak ediyor musunuz arkadaşlar? Aa, bakın bir gözlük çıktı buradan. Bakın burada da bir şey çıktı, bilmiyorum. Burada da değişik yine bir şeyleri çıktı. Evet. Hazır mısınız diğer kutumuza? Evet, burada da bir kutumuz çıktı. Hemen açıyorum. Arkadaşlar ayakkabısına bayılacaksınız. Galiba bu ayakkabısı. Ay evet, bakın arkadaşlar şuna. Yarısını da çıkartayım. İşte bakın böyle patenlerimiz var. Şöyle babam size her şeyi göstersin şuradaki. Ben de bunu açayım. Evet arkadaşlar, kıyafetimize hazır mısınız? Tam olarak böyle bir kıyafetimiz var. Evet arkadaşlar, şimdi de pantolona başladık. Oo, çok güzel bir pantolonumuz var burada. Çok güzel değil mi arkadaşlar? Böyle. Arkadaşlar şimdi bebeğimize geçelim mi? Hadi geçelim. Burada bakın bebeğimiz var. Bebeğimiz şöyle. Bakın elleri hareket ediyor. Ojesi var yeşil bir tane, babam göstersin. Şöyle. Evet. Bunun bir çorabı var bakın. Şöyle aynı benim kilotlu çorabıma benzer bir şey. Burada da güzel yine bir tane şeyi var. Arkadaşlar bu arada size bir şey daha söyleyeceğim. Bu paketler bittikten sonra kızımıza üstümüzü giydireceğiz. O zaman çok eğleneceğiz. Burada yatsın. Şimdi biz de bu paketi açalım. Oo.
Ay arkadaşlar, şu güzel çantaya bakar mısınız? Evet arkadaşlar. Şimdi en zor yere geldik. En zor yer burası arkadaşlar. Planki. Yani durdurma noktası. Şimdi evet arkadaşlar, burada yazıyor. Hemen bakayım. Standımızı kurduk. Şimdi bebeğimizi ona şey yapacağız. Evet. İşte böyle duruyor. Böyle. Evet. Şimdi de aksesuarları takalım. Aksesuarlar. <laughs> Yani evet. Böyle. Şimdi de küpelerini takalım. Evet böyle. Böyle arkadaşlar. Diğerini de takalım.
Buna hemen bence bu güzel kıyafetleri giydirmemiz gerekiyor.
Evet. Standdan çıkartıp bunları giydireceğiz arkadaşlar. Ama önce birazcık takı takalım değil mi?
Çantayı da tak bakalım nasıl duruyor.
Bakalım. Böyle kızımız size dönsün. Elini şöyle yapsın. Evet böyle duruyor.
Evet, tabii ki diğer kıyafetlerin olması <laughs> gerekiyor.
Çok yakıştı. Evet. Pembe olduğu için
Arkasını döndü, küstü mü bize acaba Roller Chick?
hayır hayır. Ben ona şey takıyorum.
Heh.
Allah.
Oo, Roller Chick düştü.
<laughs> Yerinde duramıyorum.
Hayır, saçlarıyla birlikte sokmaya çalışıyorsun. Heh, belden girmez, evet.
Hı.
Ama zaten çıkarman lazım her halükarda. Bu kıyafetleri giydirmek kolay değil.
Arkadaşlar şimdi çıkartalım mı?
Evet.
Evet.
Şöyle.
Standımız.
İstersen hemen soyunma kabinine gir.
<laughs> Siz de hemen <laughs> şey yapınız lütfen.
Heh. Evet.
Evet giriyor.
Evet. Arkadaşlar şimdi yepyeni bir kıyafetle çıkacağım. Görüşmek üzere.
Arkadaşlar hazır mısınız? Buradan bu kabinden çıkayım mı?
Hadi bakalım. Yeni kıyafetini giydin mi?
Evet.
Çok sabırsızlandık.
Hazır mısınız?
Hazırız, bekliyoruz.
Dın dırın dın dı dı.
Wow. Roller Chick. Bu kulağındakiler nedir?
Arkadaşlar bu kutudan çıkmayan bir küpe aldım.
Harika.
Yeni yonca pembe.
Çok güzel uyum sağlamış.
Saçlarıma da uyumlu.
Müthiş.
Evet.
Önce şu cekete bakalım. Sonra jeanine bakalım. Wow.
Jeanim süper mavi pullu.
Evet. Patenler de güzel olmuş.
Patenler süperdir.
Evet, bu kıyafetler çok yakışmış Roller Chick'e. Şimdi de istersen bir çantasını, bilekliğini ve gözlüğünü takıp bakalım.
Evet, çok merak ettiniz biliyorum. Hemen şöyle yapayım. Hop. Böyle.
Evet, bu jean de Yarıya kadar sıyırmak da biraz havalı yapıyor tabii ki. Hatta öbürünü de sıyırabilirsin. Güzel gözüküyor. Hı. Biraz sanki kolu yamuk oldu. Şekil ver. Kafası biraz geride kaldı. Birazcık öne doğru eğ. Evet, vücudunu. Böyle daha güzel. Başka çantası vardı. Evet. Bir de gözlüğümüz var. Kulağımızın arkasına gözlüğümüzü takalım. Evet. Ameliyat masasına oturtturduk. Yatırdık pardon. Evet. İşte Roller Chick gece diskoya gitmeye hazır. Eğlenmeye çıkabilir. Çok güzel oldu. Evet arkadaşlar. Roller Chick'imiz Derinsu'nun hazırlandı.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.